Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında patates köfte tarifimle geldim. Öncelikle 400 gram kıymamızı aldık. Üzerine bir tane soğanı rendeledik. Sonra 2 diş sarımsak rendeledik. Bir yumurtayı ekliyorum. Sonrasında 3 yemek kaşığı galeta unu ekledim. Ve çeşitli baharatları koydum. Ve mini bardakla yarım su koydum ve yoğurmaya başladım. Ben kıymayı biraz fazlasıyla yoğuruyorum ki soğanın tadı, sarımsağın tadı ete geçmesi için. Kıymamızı iyice yoğurduktan sonra üzerine doğramış olduğum birkaç dal maydanozu ekledim ve devam yoğurmaya başladım. Kıymamız istediğim kıvama geldikten sonra elimi ıslatıyorum ve köftelerimi şekillendirmeye başlıyorum. Ben fırında yapacağım için biraz uzun ve geniş yapmayı tercih ettim. Siz nasıl isterseniz o şekli verebilirsiniz. Köfte harcımız tamamen bitene kadar hepsini tek tek şekillendirip tabağa alıyoruz. Köftelerimizin hepsini şekillendirdik ve dinlenmesi için buzdolabına bırakıyoruz. Diğer yandan elma dilimi şeklinde doğradığım patateslerimi bir tavaya alıyorum ve kızartmaya bırakıyorum. Patatesleri bir kaşık yardımıyla hafif hafif karıştırıyorum. Sonrasında bir kevgirle ters yüz edip bunları hepsini borcama alıyorum. Patateslerden sonra aynı tavada köfteleri pişirmeye başlıyorum. Köftelerin her iki tarafını yavaş yavaş pişirdikten sonra çok da fazla pişirmeye gerek yok. Çünkü daha biraz fırında pişecekleri için. Pişen köftelerimizi borcamımıza alıyoruz. Sıralı bir şekilde diziyoruz. Köftelerin aralarına ben 2 tane biberi doğradım ve onları köftelerin arasına dizmeye başladım. Sonrasında üzerine 2 tane de domates doğradım. Yine aynı şekilde elma dilimi şeklinde doğradım ve onları da biberlerle köftelerin aralarına dizdim. Biberlerimi ve domateslerimi dizdikten sonra bir kaseye bir su bardağı domates sosu koydum ve bir tatlı kaşığı biber salçası ekledim. Üzerine karabiber ve tuz da ekleyerek güzelce çırptım. Hazırlamış olduğum sosun içine bir su bardağı sıcak su ekledim ve istediğim kıvama geldikten sonra köfte ve patateslerin üzerine bu sosu dağıttım. Sosu tamamen dağıttıktan sonra tepsimizi fırınımıza aldık ve 200 derecede yaklaşık 40 dakika pişirdim.
Nefis kokulu köfte patatesimizi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.